Bazı yazarlar vardır, sadece yazdıklarıyla değil, yaşadıklarıyla da bir romana dönüşür. İşte bu büyük usta da o yazarlardan biridir. Hayatı, kalemiyle kendi benliğini çözümlediği bir süreçtir adeta. Psikolojiye olan ilgisi ve içsel sancıları onun kalemidir. Onun edebiyatı, geçmişinin gölgesinde büyümüş bir ağaca benzer. Kökleri acıya, özleme ve kimlik arayışına dayanır. Bu yüzden de romanlarındaki karakterler basit tipler değildir. Her biri yazarın iç dünyasından kopup gelen bir parçadır. Henüz çok küçükken babasını kaybetmiş olması onun dünyaya açılan penceresini sonsuza dek karartmıştır. Bu kayıplar hem ruhuna hem de kalemine sinmiş bir matemdir. Bu büyük acıların, iç savaşların sonunda hep geriye bir şey kalır. Yalnızlık. Ne çocukken doyasıya sarıldığı bir baba, ne de fikirlerini anlayan bir kalabalık. Yazdıklarının çoğunda bu yüzden anlaşılma arzusu vardır. Ve çoğu zaman bu arzunun karşılığı yoktur. Kaleminden şu sözler dökülür.
Yalnızım. Evet, herkes yalnızdır. Yalnızız.
Kahramanlar hep bir boşlukta yaşar ve sorular sormaya başlarlar. Tanrı'ya, insana, kendine. Ama cevaplar hep eksiktir. Bu eksiklik karakterlerin içinden hiç silinmez bir gölge gibi geçer. Bir karakteri şöyle ifade eder.
İçimde büyük bir boşluk açıldı. Bu içten boşluğu doldurmak için etrafa kulak verdim.
Aşk onun dünyasında salt bir duygu değil, çoğu zaman bir fikir savaşının zeminidir. Kadın karakterleri basit aşk nesneleri değil, sınavdır. Kimi zaman bir Mephistos gibi baştan çıkarıcı, kimi zamansa öğretici figürlerdir. Kadınlar ya bir çöküşün tetikleyicisidir ya da bir yüzleşmenin vesilesi. Ama hiçbir zaman sadece fon değillerdir. Sağlık sorunları, yalnızlık, siyasi baskılar ve geçim sıkıntıları, bedensel hastalıkları da ruhundaki çalkantının bir yansıması gibidir. Onun romanlarında hep bir fikir yürüyüşü vardır. Karakterler konuşmaz, tartışır. Hep bir eşiğin üzerindedir. Doğu batı, inanç şüphe, ruh beden. Romanları adeta düşünen romanlardır. Zamanında çok fazla eleştirilmişti. Kimi muhafazakarlıkla, kimi batıcılık ve inkarla. Oysa o hiçbir tarafa ait olmadı. Ama belki de onun en büyük gücü buydu. Ait olamamak. Çünkü o hep arayandı.
Kalemiyle savaştı, kalemiyle barıştı. Yazarken düşünür, düşünürken kanar. Belki de bu yüzden hala okunur, hala tartışılır. Onun romanlarını okurken en çok duyduğumuz şey karakterlerden değil, satır aralarından gelir. Çünkü o sadece bir dönemi değil, insanın değişmeyen ikilemini resmetmiştir. Ne tarafa dönerse dönsün, kendi gölgesiyle karşılaşan insan.
Bizim bizden daha büyük düşmanımız yoktur.
Kendini anlamaya çalışan adam. Peyami. Peyami Safa.